Hayatımızın hemen hemen her alanında olduğu gibi insanlığı en çok etkileyen faktörlerden biri olan ekonomide de teknolojinin getirdikleri ve değiştirdikleri bariz bir şekilde ortadadır. Paul Romer'a göre de ekonomiyi teknolojik gelişmeleri de göz önünde bulundurarak değerlendirmek daha kesin sonuçlar elde etmemizi sağlayacaktır. 1977 yılında Chicago Üniversitesi Fizik Bölümünden mezun olup yine Chicago Üniversitesi'nde ekonomi alanında doktorasını alan Paul Romer, 2018 yılında Nobel Ekonomi Ödülü'ne layık görüldü. Paul Romer, Robert Solow'un bulduğu neoklasik büyüme teorisinin yanında yeni ekonomi etkenini de hesaba katarak endojen büyüme teorisini bulmuştur. Solow, neoklasik büyüme teorisinde teknolojiyi dışsal bir faktör olarak ele alırken, Romer, endojen büyüme teorisinde teknolojik değişimlerin ekonomik teşviklere yanıt veren ArGe sektörünün çabalarının sonucu olduğunu ve bu sektörle ilgili girdilerin desteklenmesinin gerekliliğini vurgulamıştır. Romer'ın bu modelinde büyüme, karlarını en yüksek duruma çıkarmayı amaçlayan firmaların yatırım kararlarından açığa çıkan teknolojik gelişmeyle olmaktadır. Bu modelde teknoloji ne bir geleneksel mal ne de kamusal mal niteliğindedir. Teknoloji rekabete konu olmayan ve kısmen dışarıya yansıyabilir niteliktedir. Ortada rekabete konu olmayan bir iktisadi unsur olduğundan çözümleme tam rekabet piyasası yerine tekelci rekabet piyasası altında yapılmakta ve tek denge çözümü elde edilmektedir. Romer'dan önce, Solow'dan sonra ekonomik büyüme üzerine birçok çalışma yapılmıştır. Fakat Romer'ın teorisi Nobel alacak kadar önemli ve etkileyici bulunmuştur. Sanırım bunun sebebi beşeri sermayeye, inovasyona ve bilgiye yatırımın ekonomik büyümeye önemli katkılar sağlamış olduğunu saptamış olmasıdır.